Şimdi riskli bir yoldan geçeceğiz. Bizi görürler.
Kan, ter, gözyaşı.
<laughs>
Kürekten destek alabilirsin.
Badembükü'nde kuma batan arkadaşlar. Hı? Bulunduğum noktadan arkadaşlarımın beni çağırdığı noktaya gidiyorum. Çok uzak, çok uzak değil de sıcak olduğu için biraz uzak geldi. Yani şöyle düşünün, bir yarımada, yarımadanın bir ucundan diğer ucuna, yani Milas'ın bu tarafından diğer tarafına, Ören tarafına gidiyorum. Geliyorum Çağdaş, kampastik, bombastik. Geliyorum. Oo. Yolumuz kapalı. Evet, bu tarafa geçmem gerekiyor da. Abi burada batmaz mıyız? Batmayız herhalde ya. <laughs> İyi.
Ben böyle sıfır geçmiştim.
Tamam, ben de geçerim. Şu golf geçsin de. Nasılsın abicim?
İyi, sağ olasın Recep. Sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi ben de. Şimdi riskli bir yoldan geçeceğiz. Batarsak macera. Çekidemiri de yok. Ne söverler var ya. <laughs> Kurtardık.
Yok, kalmadı.
<laughs> Aynen.
Recep Bey, geldiniz.
Ya. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi ki geldim.
<laughs> İyi ki geldin.
Ben sizi çekeyim ya. <laughs> Evet, <laughs> iyi ki geldin.
<laughs> Hayır ya. Bu senin kanalın.
Ya olsun ya, hep birlikte inşallah.
<laughs>
Ne yapacağım? Ben burada mı kalayım, ileri mi geçeyim?
Hayır hayır, ileri Osman'ın önüne park et.
Tamam. Buradan direkt geçeyim mi?
Evet evet, buradan geçebilirsin.
Geldim dostlar. Kampastik ve Osman abilerin kampına. Tenti açmam lazım. Burası çok sıcak. Ama tenti açmam için de arkayı boşaltmam lazım. Oo.
Bağını tam ortadan bölecektim. Sizi bekletmeyeyim diye şey yapmadım.
Yani şunları penseyle sıkmak lazım.
Şimdi şey var içeride. Anahtar.
Çünkü sen gerdikçe buradan gevşiyor. Buradan kaldırıp sıkalım.
Şurada var ya önde anahtarların hepsi. Yerde suyun orada duruyor.
Bıçak var burada.
Ha şimdi ben koydum. Hayır neden biliyor musun? Benle oynayanlar genelde sinir oluyor. Ben hiç kural, nizam bir şey bilmiyorum ya. O yüzden yeniliyorlar.
Denize de girdim.
<laughs> Oho, bunlar da. <laughs> Yerleştim ama öldüm. Denize girmezsem bu yangınım sönmez. Burada biraz balık deneyeceğim ama yok yani. Çeke beni kim alıştırdıysa ya da kim teşvik ettiyse onu buradan kınıyorum. Bir tane balık tutamadım. Yemli de yine tutmaya çalışıyordum ya da tutuyordum. Yok abi. Balık işi benlik değil. Anladım ben. Şu geçenki tavuktan bir kızartayım bakayım. Elim yandı arkadaşlar ya. Parmağım yandı. Çünkü şu ocağa koymuştum. Rüzgar çok geliyor. Kapı açık kalsın diye. Baksanıza. Ocak da yandı. <laughs> Vallahi ya. Ya bundan dolayı yeni ocak alınmaz ama şunu değiştirebilirsem değiştireceğim. Tövbe estağfurullah. Ama çok güzel görünüyor bakın. Şef. Benim hazır. Sizi bekliyorum.
Tamam. Biz de hazırız.
Ha.
Atom şovunu yapınca.
Neyini yapınca?
Atom şovu yapınca. Tabii ki Muğla'nın kuru biberi.
Yakalandık. Gezipduruz da kamera arkası.
Ne ya?
Kamera arkaları böyle oluyor arkadaşlar.
<laughs> Çok zor. Aslında asıl kamera arkasını göstersek var ya.
Esas ya öf felaket.
Neler çektiğimizi görürler.
O kan, ter, gözyaşı.
<laughs> Badembükü'nde kuma batan arkadaşlar.
O biziz, evet.
İsminizi niye değiştirdiniz?
Çok uzundu. Kafamıza görücüler ismi çok uzundu.
Evet.
Akılda kalması zordu. Böyle kafa karışıklığı yaratıyordu. Dedik fantastik kampçılar olduğumuz için dedik kampastik olsun.
<laughs> Çok iyi ya. Ben ne diyorum?
Tek kalemde söyleniyor. Kampastik.
Ben ne diyorum? Bombastik.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bizim yollar bizim.
Ya YouTube var mı?
Bizim yollar bizim.
Onlarda YouTube yok, Instagram var.
YouTube yok.
Aynen.
Evet, sofralarımız hazır arkadaşlar. Bugün onların misafiriyim. Sağ olsunlar. İyi ki davet ettiler. Yemesi içmesi kolay. Şimdi temizlik. Yani bulaşık vakti. Çok güzeldi sohbet. Yedik içtik. Şimdi ortalığı toplayıp yatacağım. Şimdi bugün biraz koşmam lazım. Çünkü dün çok yedim. 2 gündür de sadece yüzerek spor yapıyorum. Koşu yapayım. Kendime geleyim. Kişisel profilimden takip edenler bilir. Ben her gün 6-6.30 kalkarım, koşarım. Bugün de kalktım ama dedim ki niye 6'da koşayım, boşver. Günaydın. Koşum bitti. 40 dakika falan koştum. Çok sıcak. Biraz geçe kaldığım için anam nasıl terledim ama. Oo, şu tere bak. Şimdi cumburlop. Bomba gibiyim.
Her gün sabah yaklaşık 2 aydır değil mi? Evet, 2 aydır. Her gün sabah limon sıkıp içiyorum. İçinde bir tane daha bir tozumuz var karışım ama onu söylemiyorum. En azından ikisinden birinin bir faydası olacak. Tam kahve yapmaya niyetlenmiştim. Ama komşularım Bodrum'da kafeleri var. Kendi kahveleriymiş. Ruby Cafe. Bodrum'a giderseniz yolunuzu düşürün. Orta kent miydi neydi? Öyle bir yerde. Bak. Latin Grande'den sonra bunu sevdim. Evet, yine ben, yine aşçılık. Şimdi kahvaltı yapacağım. Biraz komşularla kampastik ve yollar bizimle sohbet ettikten sonra bayağı koyu sohbet. Neler aldık sattık Allah bilir. Onlar kahvaltıya davet etti ama ben spor yaptım, kahve içtim vesaire, biraz beklemek istedim. Kahvaltımı yeni yapıyorum. Saat 12'ye falan geldi. 12. Ho 1'e gelmiş. Hayırlısı bakalım, şimdi kahvaltım olur demeyelim. Yani inşallah tutacağım. 7500. denemem. Hayırlısı. Vallahi geliyor mu? <laughs> Bugün tam akşam yemeği hazırlıyordum. Sağ olsun komşularım. Dedi ne gerek var? Orada yalnız mı yiyeceksin dedi. Gel bizde dedi. Bugün de onlarlayım, yüzsüzüm ben. Evet mi dedin abi? <laughs> Yüzsüzüm ben dedim ya, evet mi dedi?
Yo, evet, bir şey, evet gibi bir şey demedim ya.
<laughs>
Yok canım.
Her zaman misafir değilsin.
Cazız ya.
Duymadım orada konuştuğunu.
Misafir değilsin.
<laughs>
Misafir değilsin abi, ev sahibisin.
Sadece gülümsedim.
Sağ ol. Eksik olmayın, teşekkürler.
Sucuklarımız. Maşam yok.
<laughs> Sucuğun püf noktası var mı abi pişirmek için?
Hiç yok. Güya baba tarafından Kayseriliyim ama atarım döndürürüm. Demin soyamadım. Yardımcı oldun, sağ ol.
<laughs> Estağfurullah. Evet, sizden de video bekliyoruz artık.
İnşallah diyelim. İpek'i ikna etmen lazım, beni değil abi.
<laughs> Doğru. Tam tersi olmasın.
Ya sus, çaktırma.
<laughs>
Yok, var ekmek. Ayaz'a söyleyelim getirsin ya.
Hayatımda ilk defa neydi bunun adı? Support.
Stand up paddle.
Stand up paddle. Bunu deneyeceğim ama hayırlısı. Ayağıma da mı ben bağlayacağım?
Evet.
Oğlum ben binmesini bilmiyorum daha.
Sol ya da sağ ayağını fark etmez. İstediğine bağlayabilirsin.
Bağlamasam ama gider mi?
Ya düştüğün zaman açılır, yüzmek zorunda kalırsın. Çok fazla akıntı yok zaten de. İstersen bağlama rahat hissediyorsan.
Bilemedim ki. Şimdi panik yapar mıyım acaba? Neyse bağlayayım da.
Heh.
Şimdi mantık. Oğlum nasıl kalkacağım?
Şöyle birkaç kürek yap.
Bunun boyu nasıl? İyi mi?
Bizim boyumuza göre ayarladım.
Tamam.
1.78 mi? 1.80'e göre ayarladım.
Ne yapıyoruz?
Şimdi soldan kürek çek.
Önce diz üzerinde. Diz üzerinde bir devam et. Alış önce.
Soldan kürek çek. Burnunu açığa ver. Heh. Tamam. Şimdi sağ ayak, sol ayak. Evet. Evet. Aynen.
Kürekten destek alabilirsin. Küreği koy oraya. Heh. Aynen. Önce desteğini,
Evet.
Evet. Bravo.
şeyini bul. Dengeni.
Abi.
Kürek çekerken de denge oluyor bu, biliyor musun? Heh. Denizden güç alıyormuşsun gibi.
Çok hareket ediyor be.
İşte senin dengenden dolayı.
Güzel. Başardın.
Oldu mu? Peki ileriye nasıl gidiyorum abi? Bu devamlı dönüyor.
Küreğin başından tut bir elinle.
Küreğin iyice sok, başını sok küreğin. Heh.
Şöyle üstten.
Şöyle.
Heh, aynen.
Aynen. Evet.
Güzel bir board denemesiydi. Hayatımda ilk defa onu denedim. Düşmeden geldim. Sevdim mi? Yani denizde olmayabilir ama belki nehir gibi yerlerde sevebilirim. Ya da daha böyle sakin yerlerde.
Toparlanma vakti. Çökertmeden bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz Neco.
Ben gidiyorum.
Kendine iyi bak.
Siz de.
Gökçeada'da görüşmek üzere.
Tabii ki de. İnşallah.
Evet, kanalına abone olmayı unutmayın ha.
Ha, sizin de tabii ki de.
Kampastik, gezipduruz.
<laughs>
Gökçeada'da nice keyifli anılar biriktirmek dileğiyle diyelim.
İnşallah. Çok sağ ol.
Ne kadar emek var arkasında gördünüz mü?
Ya vallahi. Çok teşekkür ediyorum. Sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne yaptın ki?
<laughs> Çok sağ olasın her şey için.
Tamam, rica ederim.
Seni seviyorum.